Toplantısı değildi. Kamuoyuna açıklama da değildi. Sadece aday başvurusunu yapalım istedik. Dosyamızı hazırladık.
Vallahi girdim içeri, konuşuyorlar.
İlçe başkanımıza, ilçe örgütümüze teslim ettik.
Gel geçsin.
Ben de hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu bir demokratik yarış. Aile içerisindeki bir yarış. Bu süreci çok iyi koordineli bir şekilde götürmek bütün aday adaylarımızın birinci görevi olmalı. Biz burada bir tane aday seçeceğiz. O adayımız da diğer partilerin adaylarıyla Bandırma'da yarışacaklar. Amacımız daha iyisini, daha güzelini, Bandırma'ya daha yakışanını yapabilecek bir adayla yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını Bandırma'da dalgalandırmak olmalı. Bu yarışın ilkeli, seviyeli, adil, eşit şekilde devam etmesini canı gönülden istiyorum. Yöntem henüz başkanım bahsetmedi ama diğer aday adaylarında birazcık bahsetmişti. Daha çok somut bir şey yok. M Y K'dan geçen bir şey yok. Öncelikle belediye başkanları ile ilgili bir anket çalışması yapılacağı söyleniyor. Memnuniyet anketi olacak bu. Sonra da aday adayları ile ilgili bir anket çalışması yapılacak. Belki temayül yoklaması yapılacak. Belki sandık koyulacak. Ama bu kardeşiniz bu memlekete hizmet etmeye aday. İster ön seçim olsun, ister genel merkezimiz hangi arkadaşı uygun görürse öyle olsun. Ben bu memlekete sevdalıyım. Ben bu memlekette bilgimle, birikimimle, belediyedeki deneyimle hizmet etmeye adayım. Sizlerin de, partimizin de, sizlerin de kamuoyunda desteğiyle inşallah bu görevin üstesinden gelebileceğime inanıyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Hayırlı olsun başkanım.